9 taşla beraberiz. Bilgisayara karşı oynayacağız. Bakalım kim galip gelecek. Başlayalım. Buraya koyalım. Evet ve alıyoruz. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Oo, bilgisayar. Oo, görmedik. Olmadı. Çok kötü oldu. Bilgisayar. Evet, alalım. Evet, son hamlemizi de yapalım. Bitti. Buraya getirelim. Evet, alalım bunu da. Oo, gitti bir taşımız, gitti bir taşımız, gitti bir taşımız, gitti bir taşımız. Oo, gitti bir taşımız. Olsun, yine devam edebiliriz arkadaşlar. Nasıl yapalım? Böyle yapalım. Ben de böyle alayım. Ve alıyorum işte. Gel bakalım. Arkadaşlar 9 taş biraz satranç gibi düşünün. Birazcık düşünceli gidiyor ama şu an bilgisayar hafif kaldı galiba bana göre. Oo diyecektim. Aldı bir taşımı. Hemen şuraya oynayalım. Oo kardeş, çok yaşa dediğim 3 gün yaşamıyor. Ne oldu? Evet. Evet, alalım. Evet, bir taşım gidecek. Bir taşım gidiyor. Evet, bir taşım gitti. Evet. Oo, kritik. Çok kritik. Çok kritik. Oo, gitti, bitti, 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 bitti. Ben de buradan bir taş alayım. Evet, çok sıkıntılı. 20 hamle daha, o zamana kadar kimse kazanamazsa oyun beraber biter. Ay. Evet. Bekliyoruz. Oo, çok büyük hata. İnanılmaz, inanılmaz. Burada maç verdim. Burada maç nasıl veririm? Arkadaşlar gördüğünüz gibi size öğretmek istedim ama kaybeden ben oldum. Olsun canım sağ olsun. Önemli olan sizlerin öğrenmesi. Güzel bir oyun.
Normalde satılıyor, bunun tahta oyunları da var. Ama bilgisayardan da bu şekilde de oynayabilirsiniz. Kendi adıma üzüldüm. İlk 9 taşımdı burada. Sizlerin için başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.